Varlığın yakıyor, yokluğun yok ediyor. Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim. Yeryüzü almıyor bedenimi, göklere sığamıyorum. Sessizce durup usulca sokulmak varken tut kendini yüreğim diyorum.
Adam hesapla gelecek öyle
Ya sikerim hesabını, ben hallederim. Evet, selamünaleyküm.
Bak geliyor.
Evet. Ertuğrul.
Ben de bir kedi sandım. Kedi
Evet Ertuğrul, senle başlayalım. Gelmeyen hakkında ne düşünüyorsun?
Bak. Kanka gelmeyenler hakkında e, şu an Recep'e söylemeyeceğim. O kardeşim yani sonuçta Konya'da. Adamla hiç bir şey demem ama Volkan'a buradan çok özür dileriz.
Efendim? Evet, İskender bir tane. Evet.
He? Biz yok ya, ben içmiyorum falan.
Evet kanki, yorumunu alalım.
Bize mi yesek bir şeyler, ne yapalım?
Kanki kalın başka bir yer dondurma falan yiyelim.
He?
Kalsın burada.
Ne? Ben tek bu kalayım lan. Ya oğlum alın gelin bari yanıma lan.
Burada olmaz oğlum, dondurma yemeyiz ya. Sen ne İskender mi?
Sen çabuk ye de kalk ama.
Yok çabuk yiyeceğim.
Harbiden hiç para harcasın yok ya. Yemek yani. Aç, aç olsam yerdim de. Gel biz ne yapalım?
Önceden desen yemek falan yiyeceğiz ama. Aytaç amacın ne amına sikeyim.
Yok kanki, köşede bir yerde kalsın da oynamak istemiyorum.
Porno videomu çekiyoruz.
Gizli kanka.
Çekiyor mu lan şu an?
Çekiyor.
Volkan senin amına koyayım kanka. Senin gözün. Amcık Volkan. Cuma günü buluşacağız dedim, buluşmadım. Yavşak abi.
Kanki porno kamerası. Gizli kamera. <laughs> Evet Ertuğrul, tekrar yorumunu alalım.
Kanki yani Volkan bildiğin olan yani. Biz gelmeyince destan yazar WhatsApp'tan.
Ha.
Ben cuma günü bunu aradım.
Evet.
Dedim geliyor musun dedim bak. Buraya geleceksin dedim bak. Buraya geleceksin dedim.
Evet, elini çekelim tekrar teli.
Buraya geleceksin dedim. O dedi yok.
Evet, bir de surattan alalım.
Yok Marmara Forum'dayım. Yok oradayım. Yok arkadaşlarımdayım. Yok Aytaç'ın işi var, aramayayım bunu. Senin yaptığın olanlık. Ama bak ben sesimi çıkarmadım. Dedim olabilir. İş çıkmış olabilir. Ama ben bunu yaptığımda adam benim arkamdan etmediği küfürü bırakmıyor. Etmediği küfürü bırakmıyor. <laughs> Senin kötü.
Yani bunları söyleyebilirim kanka şu an. Volkan'a gel.
Evet Can, senin yorumunu alalım.
Kimin hakkında?
Gelmeyen hakkında.
Konya'dakinin amına koyayım.
Recep'in insanları.
Evine. Atla trene gel. Buradan Volkan'a da söylüyorum.
Adamı.
Bizi bekletiyor ya. Amına koyayım onu. Bir buçuk saat senin bekleyeceğim.
Aynen.
Beklerim. Ayağın dibinde Marmaray var.
Beklettiğin
Bin gel.
Beklettiğin her saat için boyun küçülsün hadi.
O harbiden oğlansın harbiden diyorum sana. Başka bir şey demek istemiyorum.
<laughs> Şu an çok sinirleneceğim.
Bu kadar istemiyorum.
Canı daha çekme, çok sinirlendim.
Neyse.
Kapattın mı lan?
Gerçekleri gördüm Volkan. Hadi eyvallah. Seni bekliyoruz.
Oğlum kapat şunu ya.
Video mu çekiyorsun?
Ha.
Niye, niye video açtın ki yeni bak?
Kapat kapat. Sonra çekeriz.
Bu sadece gösterim.
Daha Volkan gelmedi.
İskender'de dondurma yiyor.
Altına şey yazacağım. Bir bunların yediğine bak, bir de bizim benim yediğime bak. Evet Ertuğrul, içiyoruz, ne diyorsun?
Zalımın kızı.
İçiyoruz kanka, Red Bull içiyoruz. Enerji içeceği.
Ah. Bu nasıl bir tadı lan? Evet.
Bize enerji lazım.
Her gün içiyoruz.
Ah.
Volkan gibi süt içmiyorum bak, Red Bull içiyorum. Volkan her akşam süt içiyor, ben Red Bull içiyorum.
Red Bull içiyorum, ferah. Red Bull içiyorum, ferahlıyorum.
Aynen. Süt içiyor ama boyu bir el yapacak bir şey yok.
<laughs>
Volkan seni var ya. Böyle yaparım böyle.
Bükerler adamı, bükerler.
Sonra alırım Volkan.
<laughs>
Ya yaparım böyle. Sonra çöp kovası var mı?
Yok, sokağa at, at çöpe git.
Sonra yanında taşırım bir müddet.
Kanka bu çöp kovasını çok kötü kokutur be Volkan ya. Bunu Veli Efendi çöplüğüne atsan yine rahat edemem.
Seni çöpe atacağım. Çöp.
Ama poşete yazık ibine.
Evet.
Volkan'ın son damlası.
<laughs> Son nefesini verirken ve ondan sonra çöp. Değil mi?
Bak bu bu da bak bu kutu da Recep ha, tertemiz bak. Tertemiz kutu. Adamın dibi oldu.
Dışı tertemiz ama içi alkollü yani, onu söyleyeyim yani.
Bu da bu da Murat. Kırmızı ateşli.
Oğlum siyah kutu olsaydı siyah kutu olsaydı Murat olur.
Alev alev yanıyor. Esmer esmer. Oğlum o siyah kutu keşke şey olsa lan.
He.
Siyah kutu olsaydı Murat olurdu da. O kırmızı kanka.
İşte adam gibi adamlar.
Amına koyayım, bir de bunun üstüne çay mı içeceğiz ya?
<laughs> Çay içmiyoruz ki lan, elma içmiyoruz mu? İçeriz lan elma. Ne var? Elma güzeldir oğlum, sıcak. Ocaktan.
İşte görüyorsunuz. Böyle takılıyoruz amına koyayım.
O oğlan Volkan hadi gel lan. Gel çakalım sana o okey de gel.
Aynen, dur şunu arayalım bir ya.
Arayın şimdi.
Bakın. Şimdi bak. O
İlk defa alkollü bir şey içiyoruz. on sekiz yaşındayım. <laughs>
Aa.
Çocuk bayıldı.
Kim geliyor?
<laughs> Kanka yürüsene bir. Yürüsene bir daha. Vay çekiyorsun. Müzik hocam şey var ya. Hani o giriş çeken müzik koyuyordum ya.
Evet.
O müzik hocam böyle sarhoş şarkı hesabı. Evet, Volkan'ı aramaktayız. Bir baktım araba üzerime üzerime.
Lan şimdi Volkan'ı arayalım. Şimdi Volkan'la konuşacağız şimdi.
<laughs>
Kardeşimi aradım.
Öyle şuna bir baktım araba üzerime üzerime geliyor. Aman tanrım. Ananı sikeyim. Sanki çektim.
Kardeşim arıyor şimdi bak.
<laughs>
Alo. Neredesin kardeşim? Hadi kardeşim. Kapattım.
Gelişmişiz öyle. Çok güzel oluyor. İçiyorum, ferahlıyorum. Değil mi? Ha Ertuğrul.
Ne? Ona bir şey olmuyor, anlamıyorsun.
O ağzını içiyor, bizim gibi göçümüzden içmiyor.
O o içine çekmiyor.
Kanka Recep'i de ezelim mi? Recep'i de ezelim mi Recep'i de?
<laughs> Çekse zaten böyle olmaz.
Recep'i de ezelim mi? Gezeyim mi Recep?
Hadi bük bük.
Recep seni İstanbul'a gelene kadar biçiyorum kanka. Abi şey
Sonra dörde çıkarıyorum.
Recep'in hali son hali.
Biraz daha büyük, son damlasına kadar iç.
Hadi son damlanı da içiyorum ben.
Murat'ın tadı bok gibi. <laughs> Evet. At kırmızısın, ate ateşlisin ama için bok gibi. İçiyorum bok gibi.
Oturacağım amına koyayım.
Dur dur. Ereğli'deyiz.
Ey ya.
Sen Ereğli'deyiz lan, sen neredesin? Hadi bekliyoruz. Amına
Geçen yine içiyoruz.
Amına koyayım. Amına kodum evden bizi arıyor.
Geliyor mu?
Kanka bak işte.
<laughs>
Şeye bağlandı lan bu. Wi-Fi'ye.
Amına oğlum ele...
Akıllı telefon oğlum bu, akıllı.
Sen bir de benim telefona gel.
Tamam arayayım.
Elimi ama.
<laughs> Kapat da videoyu izleyek amına koyayım ya.
Kapa kapa.
<laughs> Hadi hadi.
Geçen yine içiyoruz kanka, ne yapıyoruz?
<laughs>
Ne yapıyoruz?
Kapat amına koyayım, konuşamıyorum.
Evet Ertuğrul.
Volkan şimdi amına koyayım.
Oha.
Amcını s-
Neredesin? Neyse hadi görüşürüz. Şimdi Volkan İbresini bekliyoruz. Yorumunu alalım.
Amına kodum bekletiyor bizi ya. Nereye bakıyorduk amına koyayım?
Her zamanki bir elli amına. Yolda yürüyemiyorum. Mu- Muhacir pazarına.
Maalesef. Ee, kadınlar zaten her zamanki yaptığı hareket değil mi?
Abi millet manita bekler, sevgili bekler. Biz Volkan'ı bekliyoruz amına koyayım.
Olsun kanki.
O durumu çıksak var ya o.
Onun da orospuluk camiasında önemli bir payı var.
Neyse o da olsun. O da bizim kardeşimiz, bacımız.
Önemli bir yeri var onun. Başımız.
Falan filan yani.
<laughs> Pardon pardon götümüz demeyecektik.
<laughs> O da bizim bir başımız.
Ee, arkadaşımız kardeşimiz.
Yeri gelir, yeri gelir işimizi görür falan filan ya.
Yani biz önden veririz o arkadaş.
<laughs> Ya.
<laughs>
Ya ben ne demek istiyorum, bu ne demek istiyor ya.
Para veriyoruz tabi lan.
İşi fesat abi, ben ne yapayım?
Yani para veriyoruz kardeşim. Aa, yanlış anlayanlar kınıyorum size. Gerçekten kınıyorum.
Hadi gel amına.
Para anlamında yani maddi destek, manevi destek anlamında değil mi kanka?
Dur bakayım şunu. Aynen bak şimdi. Bak.
Ee,
Gelene kadar
Volkan'ı arıyoruz bak şimdi.
bak evet
kapatma videoyu.
Bir dakika bak.
numarasını gör. Oğlan parçası.
Nerede? Bak.
Evet.
Oğlan videoda izleyeceksin bunu şimdi.
Neredesin ama?
Evet.
Götüne girecek video.
Şu kamera bak şu amına kodum.
Amına siktiğimin ters çekiyor kamerası.
Cahil. Salak o düze çevriliyor mal.
Oğlan parçası. <laughs> Oğlan parçası mı yazdın rehbere?
Ee.
He, oğlan parçası.
Ha.
Bak şimdi ama numarası nasıl kayıtlı?
Okul öncesi hukukçu kim lan?
Ö- ödemeli.
<laughs> Fakirlik böyle bir şey aslında.
Kanki sınıf sınıftan arkadaş.
Bizi ne diye? Beni ne diye kaydettin lan?
Gazi <laughs>
<laughs> Fena.
Hep öyle ya. Ev,
Evet geçen yine
Kim lan o?
evdekiler
içtik tabi. Ee...
evdekiler çakmasın diye öyle yap.
Çöparlak şey mi?
Kadir.
Kara Şövalye Murat mı?
He.
Videoyu kapatma kanki.
Aynen.
Oğlan şimdi arkadan gelecek, çekersin oğlum.
Bak şimdi bekliyoruz. Hala bekliyoruz.
Tabi gelecek mi göt veren ne zaman?
Bekliyoruz. Hala bekliyoruz.
Sarı volkan gecikir belki hiç gelmez.
Belki hiç gelmez.
Parklarda koşuşturur ay.
Ben bilmiyorum, söyleyeyim.
Bilmez. Salak zaten biz uydurduk. <laughs> Bilmeni beklemiş zaten biz uydurduk şimdi. İki saat oldu. Saydın lan, iki saat oldu.
Hadi hadi gel.
Nihayet geldi, nihayet.
Oğlan
Oğlan ya.
Kanka nihayet geldi değil mi?
parçası şu anda geliyor.
Amına koyayım.
Nihayet geldi. Aha.
Bak niye geliyor?
Oğlana bak ya.
Geliyor. Aman koyayım.
Oğlan şu anda içeride.
Oğlana bak. <laughs> Hemen gözlüğü çıkar amına koyayım.
Bak götü. <laughs>
Uuu baby. Bu şekiller ne lan burada, kro gibi burada oturmuşsunuz duruyorsunuz böyle.
Kendine bak. Kuru gibi mi? Pezevenk.
Krosunuz tabi lan.
Şu an ee, saydığımız gibi dört saat oldu.
Niye içeride beklemiyorsunuz?
Bekliyoruz. Ve geldi.
Allah'ım.
Evet, okey getirme çabaları. Ertuğrul yorumunu alın.
Niye kanki?
Bizim mallar da ne yapıyor? Okey taşları getiriyor.
Taşları alıyorlar oğlum sen.
Sanki anasını madende taş ocaklarından
Bakın şimdi ne yapacağım. Ne yaptım? Şeytan taşladım.
<laughs> espriyi kestik. Evet, espri kestim.
Çok büyük bir espri yaptı. Arkadaşı alkışlıyorum. Kendisini de ayı taşlıyorum.
Gene Ereğli'deyiz tabi. Bu e, hani Ertuğrul'un deyimine göre Ereğli'deyiz.
Beyler.
Eyvallah.
Ha?
Moda haftasına geldik sanki. Çok şıksınız.
Aytaç gibi olamayız.
Her zamanki karizma haline yapacak bir şey yok.
Aa, Aytaç gel gel seni çekeyim ya.
Geçen yine Alemdar var arkadaşlar.
Aytaç ve tayfası da arkada yani.
Çağırdılar beni Kurtlar Konseyi'ne. Ben gittim tabi yanlarında.
Ee? E sonra?
Burnunun yanlarına bak.
Yine yapmışım böyle bir şekil. Polat çağırıyor. Diyor ki dünyanızı başınıza yıkacağım. Ben diyorum hadi yık.
Ya Ertuğrul tipini bir görsen var ya.
Ben diyorum tabi hadi yık.
Sonra?
Dedim nerede adalet? Dedim sende benim var silah, bende var. Ya yavaştan aşağı çek, yavaştan yavaştan aşağı çek. Kader kısmet işi be. Bazıları takım giyer mafya olur, biz giyeriz ama bir boka yaramaz. Ya senin tipini sikeyim yani lafını olur. Bazıları takım çeker.
Bit al bitir ya tamam he. Es.
Bazıları takım çeker mafya olur, biz de çekeriz. Bir boka benzeyen
Yani burada verilmek istenen mesaj ne?
Yok mu? Sikerim ha. Bu kadar taşıdık onu.
Dört tane var.
İki taş mı eksik? Ay ananı sikeyim, sikeyim. Emin misin?
Hangi telefonu versene.
Yok oğlum ya.
Oğlum benimki taş eksik ha.
Dur adam gelsin de ben ona.
Arkadan al kanka istersen.
Gözlüğüm nerede?
Burada burada.
Ver şu gözlüğü ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Geçen nasıl duruyordu?
Ha şöyle koymuştum aynen.
Benim kafana sokayım.
Şöyle koymuştum. Çek çek telefonu çek.
Gelin şuraya geçelim bari ya.
Yok lan, orada oturuyorlar.
Kalkmadılar mı?
Dışarı çıktılar.
Şuradan biraz taş al lan. <laughs>
Birinci masa boş mu? Boş. Taş mı eksik? Vay şerefsiz bak bu sabah tamamladık yemin ederim ha.
Eve götürüyorum.
Abi eve değil de. Çok ibne var burada biliyor musun? Çok şerefsiz var. Evine götür bak başka nereye gidiyor?
Yani.
Ana güzel dizdiğini oynayacaktınız.
Aynen. Sanki Uğur taşı anasını satayım ya.
Şerefsizler. Geç buraya benim babam. Geç buraya.
Videoda mıydı?
Kanka. Çanta ben oraya asarım.
Ha.
Sen burayla fark etmez kanka.
Fark etmiyor oğlum.
Allah'ım ne fark eder ya. Monten ya.
Su aktı.
Alırım sen gözlük takmıyor musun?
Kaç dakika çek?
Arada bir takıyorsun. Yeah, yeah. Oh yeah.
İzleyen sıfır.
Ya kardeşim şu... Başlattın mı sen videoyu?
Şu an oynuyor.
He?
Oynuyor değil mi?
Video var mı?
Zaten çoktan beri oynuyor.
<laughs> Oğlum arkada bir saniye kalıyor.
<laughs> Kanki o adam o adam
<laughs> Gözlük çıkardım.
Eğer benimle ilgili bir tane daha video yaparsanız sizin kafa gözü kırarım sizi.
o adam o adam
Adamlar bana çalışıyor ya.
baba
Sana çalışacak tabii. Başka olan mı var aramızda?
E sen işte sen varsın.
lan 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 bu adam konuşuyordu ya, dedi şu orospu çocuğu taşla götürüyor, onu da çektim.
Ha yo.
He.
O da var.
Fena olacak o kanka, video önemli parça.
Ere eredik.
Ama ama sen bulaşma. Sen videoya bulaşma da kim bu yapsın.
Ben ben yapmayacağım bir daha zaten. O Aytaç anladı.
Ya Can yapsın, ben yapayım ama sen yapma. Oğlum sen buranda sivilce mi çıkmış lan?
Nuri Alço müziği koymuştum, iyi olmamış ya.
Ha,
Ha burada
Kanka orası güzel değil mi?
bak o en sondaki, bak en sondaki güzel bak.
Ne olmuş?
En sondaki zaten iyi oldu.
Sivilce var iki tane.
Bak bak video bok gibi ama en sondaki şey bir çok güzel.
Zaten ben video bok gibi olacağını anladım. Dedim en sondaki yok.
Bak en son en son bak he, hepsi güzel değil ama en sondaki çok güzel. O Nuri Alço var ya.
Nuri Alço.
O çalıyor, biraz hoşuma gitti o mesela.
Eee. Dan da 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 dan da da dan. Dan da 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 dan da da.
Ben bile düşünmedim, bu düşünüyor.
O kapasite varmış, onu anladık yani.
Var oğlum, ben çok video çektim.
Yani.
Senin porno filmi de çekebilirim.
Se senle oynadığım mı? Sana gömdüğüm mü?
Ha yok. Verdiğin hani.
Tamam
Lafı çok fazla
Hangi geri? Bak burada da bir fazla.
Salak bir fazla olacak zaten, öyle değil mi?
Salak.
Haklısın.
Ne amına sikerim ya.
<laughs> Sinirlendi.
Abi sinir diyorlar ya.
Amına koyacağım ya.
Abi dört tane taş eve gömmüşler orospu çocuk.
O zaman oradan dört tane taş götürelim.
Mal teker teker açmamız lazım.
Hayda.
Ya ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
O adamı çağır yine, yine küfür etti. Adamı çağır. Peki abi burada da eksik ya.
Abi bakar mısın? Abi taş eksik de.
Orada taş eksikti, burada fazla ya.
Burada fazla mı?
Fazla mı eksik mi onu bilmiyorum.
Evet abi. Eksik mi fazla mı aynen onu bilmiyoruz da. Ya altılı yapıyoruz, bir tane daha kalıyor böyle. Artık dört tane yok mu?
Altı, altılı nasıl oluyor ki? Beşli olması lazım.
Ya beşi de bir tane son altı oluyor ya.
Abi şimdi iki tane taş görüyorsun.
Tamam şu, şu an şu an iki, bir tane fazla. Şunu bir, bir beş dakika bir şey yapın gençler ya. Şöyle ayırın.
Ho abi.
Bizim öyle zamanımız yok. Siz ayırın bak fazlasını alalım.
Başka o şey takım yok mu abi?
Yok abi hepsi dolu.
Abi alın ya, o kadar var ya buraya.
Ora, oradan kapmasak.
Oraya aynen oradan
Hı hı.
Orada orası eksi
ek kart
Tamam işte bir tanesini şey yaparım.
burası da.
Ama abi oradan getirmem. Yardım et daha bir şey yapalım hemen.
Herkes bir renk toplasın bakayım.
Bak üç tane sekiz var. Kırmızı.
Üç tane sekiz. Kaç, kaç tane taş eksik burada?
İki tane olması lazım en fazla.
Kaç tane burada şey var, fazla vardı?
İki tane.
İki tane.
Bir tane fazlaydı.
Bir
Ha bir tane falan.
Bir tanesi budur.
tane fazla vardı. Tamam da şimdi eksik mi fazla mı onu bilmiyoruz işte.
Neyse herkes bir renk alsın.
Ya üç tane sekiz çıktı ya benim babam. Demek ki bir tane fazlaysa budur yani.
Mavi. Ben mavileri alıyorum hadi.
Tamam.
Al.
Bir daha bakalım da ama üç tane sekiz çıkmışsa kırmızılar bana ver.
Bir.
Bunu aç, aç şurayı.
Siyahlar ben.
Siyahları ben aldım lan.
Ben sarıları alayım.
Al,
Siyahları ben aldım Aytaç.
Tamam.
al topla, al, al, al.
Sarıları ben alayım.
Ha, tamam, herkesin rengine siz yaz şey yapın.
Tamam kırmızı.
Ayırın bakayım şeye, ikişer tane.
O zaman o masaya geçseydik ya.
Bir dakika benim babam dur, buraya bir daha gitmene gerekmez. Niye öyle yapıyorsun sen?
Bizim yer orası abi ya.
Kurban olalım.
Orası daha rahat.
Sizin yer orası zaten bir yarım saat sonra, bir saat sonra kapanıyor ya. Onlu onlu. Sekizli.
O, okeyler abi.
Onlu bir dakika dur. Onlu. On ikili. Üçlü. On üçlü. İkili.
Şunlar
Beşli.
on iki, iki ikişerli mi olması lazım bir set?
Altılı. Yedili. Yedili. Dokuzlu. Dörtlü. Bu tamam.
On ikili, on üçlü, altılı, üçlü, beşli, ikili nerede?
Siyah iki.
Bir ikili eksik burada. Bu ikili dur.
İkili eksik mi?
İkili.
Siyah tamam.
Mavi ikili orada var, şimdi sana getireceğim.
Yok.
Bir tane burada dur şimdi, bu, bak orada bir tane mavi ikili var.
Mavi.
Şimdi burada mavi ikili eksik.
Bir tane de on. Bir tane de on.
Bir tane de mavi onda eksik. İyi bak ama bak buralarda olabilir bak.
Siyah tamam, siyahta eksik yok.
İkili de yapıyoruz değil mi kanka?
Burası tamam.
Orası tamam mı? Düzelt şurayı.
Düzeltiyorum kanka bir saniye.
Dörtlüler.
Sekizli.
İkililer.
Bunlar.
Dokuzlular.
Üç. Bak bir tane üç.
Yarım saat durur ama.
Bir tane üç fazla abi.
Aynen bir tane fazla çıktı.
Bak bir tane de dört fazla çıktı. Abi ne biçim oyun oynamış bunlar ya.
Ya oradan Çamlıca buraya gelince buradan oraya gidiyor.
Aynen.
Şimdi bak burada ne biliyor musun sen eksik?
On iki. Burası tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane.
iki.
Mavi on, mavi iki.
Bir dakika, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Bu da bir şey.
Burada fazla abi.
dokuz, on bir, on iki, on üç.
Fazla mı eksik mi onu bilmiyoruz da.
Şu bir dakika.
üç tane mavi, üç tane.
Şimdi bu ikisi eksik, bunlara iki tane bundan fazla. Dur bekle.
Yemin ederim sabah hepsini düzeltiyoruz.
Adamsın.
Ya ne on bir buçuğu, kafayı mı yedin? Daha, daha yeni başladık zaten.
Bir el bile atmadık lan.
Okey. Şeyde Ermeni Hastanesi'nin karşısında. Ne babası ya? Kapat hadi. Bak okey, bak okey sesleri geliyor. Duydun mu? Yapma lan.
Evet, size Miroğlu yasalarını bildiriyorum. bir. Racon kelimesini tedavülden dahi kaldırıyorum. Şakası bile olsa yapılmayacak. iki. Herhangi bir at adıyla herhangi bir at üzerine haraç ya da para kesmeyeceksiniz.
Hadi hadi.
üç.
Niye altı?
Kumar
Niye altı yatıyor? <laughs> Sinirlendim.
Sinirlenme değil, oğlan gibi amına koyayım.
şakasına bile olsa kumar bile oynamayacaksınız.
Volkan sana bir haller olmuş. Menopoza girmiş.
dört. Nefsi müdahale hariç silah kullanılmayacak. beş.
Çok mu bekledim bunu atmamak için amına koyayım?
Okey oynamak.